Merhabalar, D D P Gümrük Müşavirliği, Gümrük Müşaviri Ali Kartaş. Bugün size maske, tulum ve önlük ihracatı ile ilgili bilgiler vereceğim. on iki Mayıs iki bin yirmi itibariyle güncel bir video bu. Daha önce de maskeyle, önlükle, tulumla ilgili videolarımız vardı. En güncelini şu an yenilemiş olalım. İlk önce önlük ihracatı ile ilgili başlamak istiyorum. Eğer önlük, önlükleriniz cerrahi önlüklerse, su geçirebilen önlüklerse bu önlüklerin ihracatı ile hiçbir ilgili hiçbir sıkıntı yok. Bu önlükler serbest ihracat kapsamında yapılabiliyor. Evet, önlüklerimiz varsa cerrahi önlükler, tek kullanımlık önlükler, su geçirilebilen önlükler, bunların ihracatı ile ilgili hiçbir sıkıntı yok. Ee, rahatça serbest ihracat kapsamında ihraç edebiliyoruz. Yine ikinci bir serbest ihracattan bahsetmek istiyorum. Siperlikler, yani marketlerde gördüğünüz plastikten siperlikler, bunların da ihracatı ile ilgili hiçbir sıkıntı yok. Siperlik ihracatını da serbest ihracat kapsamında gerçekleştirebiliyoruz. Maske ihracatı. Maske ihracatı ile ilgili, e, bir günlük hayatta kullandığımız beyaz maskeler var. Bir de arkadaşlar mefruşattan örülmüş maskeler var. Mefruşattan örülmüş, üstü üstü desenli vesaire maskelerin ihracatı ile ilgili hiçbir kısıtlama yok. Serbest ihracat kapsamında gerçekleştirebiliyorsunuz. Ama bunun haricinde günlük hayatımızda kullandığımız tek kullanımlık tıbbi maskelerse bunların tamamının ihracatı ön izne bağlı. Maske ihracatında ön izin nasıl alınıyor? Maske ihracatında ön izin almanın ön şartı Devlet Malzeme Ofisi'ne maske bağışında bulunmak. Devlet Malzeme Ofisi'nin sitesine giriyorsunuz, d m o nokta gov nokta t r'ye. Burada bir sözleşme var. Sözleşmeyi indirip dolduruyorsunuz ve Devlet Malzeme Ofisi'ne maske bağışında bulunup maskeleri götürüp teslim ediyorsunuz. Teslim ettiğiniz maskenin çeşidine göre devlet size belli oranlarda, belli adetlerde maske ihracatı için Devlet Malzeme Ofisi hazırlayıp Türkiye İlaç Ecza Kurumu'na bilgi veriyor. Diyor ki şu firma bize şu kadar ma- maske bağışlamıştır. Bu bahşe istinaden de şu kadar adet maskenin ön izninin verilmesi için gereğini rica ederim diye Devlet Malzeme Ofisi Türkiye İlaç Ecza Kurumu'na yazı yazıyor. Siz elektronik ortamda Türkiye İlaç Ecza Kurumu'na başvuru yapıyorsunuz maske ihracatına ön izin başvurusu. Türkiye İlaç Ecza Kurumu Devlet Malzeme Ofisi'nden gelen veriyle sizin yaptığınız başvurular uyumluysa ön izninizi veriyor. Ön izninizi aldıktan sonra da gümrüklerden ihracatı gerçekleştirebiliyorsunuz.
Evet, maske konusunda ilk önce tulumdan bahsettik. Pardon, ilk önce önlükten bahsettik. Önlük ihracatı tamamen serbest ihracat kapsamında. İki, siperlikten bahsettik. Siperlik ihracatı tamamen hiçbir yerden ön izin almaya gerek yok. Serbest ihracat kapsamında yapılabilir. Üç, mefruşattan e, üretilmiş maskelerden bahsettik. Bu da serbest ihracat kapsamında. Dört, tıbbi maskelerden bahsettik. Bu ön izne tabi dedik. Ön izin için ilk önce Türkiye İlaç Ecza Kurumu'nun sitesinden elektronik başvuru yapıyoruz. Sonra Devlet Malzeme Ofisi ile sözleşme imzalayıp bağışta bulunuyoruz. Bağış yazımız Türkiye İlaç Ecza Kurumu'na gidiyor. Türkiye İlaç Ecza Kurumu ön izin yazımızı veriyor. T P S numaramızı veriyor ve beyannamemizi açıp mallarımızı yurt dışına gönderiyoruz. Maske ihracatı bu. Tulum ihracatında durum ne? Tulum ihracatı da maske ihracatı ile aynı şekilde ilk önce Devlet Malzeme Ofisi ile bir sözleşme yapıp bağışta bulunuyoruz ve aynı zamanda Türkiye İlaç Ecza Kurumu'nun sitesinden de elektronik olarak başvuru yapıyoruz. Devlet Malzeme Ofisi başvurumuza, bağışımıza ilişkin bilgileri Devlet e, Türkiye İlaç Ecza Kurumu'na gönderiyor ve Türkiye İlaç Ecza Kurumu da T P S numaramızı, izin yazımızı veriyor. Böylece rahatça ihracat yapabiliyoruz. Evet, e, ihracatla ilgili son durumlar bunlar arkadaşlar. Her konuda bize ulaşabilirsiniz. Ali Kartaş, e, D D P nokta com nokta T R veya sıfır iki yüz on iki dört yüz kırk iki kırk iki kırk altı tüm ihracatlarda yardımcı oluruz. İyi çalışmalar dilerim yine.